Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önündeyiz. Ülkenin dört bir yanından, memleketin dört bir yanından yurttaşlarımız maden yasasına hayır demek için mücadele ediyorlar. Biz de yaşamı savunmak için maden yasasına, bu talan yasasına, süper talan yasasına karşı hem sokaklarda hem mecliste mücadeleyi, yaşamın, doğanın sesini, memleketin sesini yükseltmeye devam ediyoruz. Bugün tüm bu itirazlara rağmen, yurttaşlarımızın, köylülerin, ülkenin dört bir yanındaki insanlarımızın itirazlarına rağmen, bilim insanlarının itirazlarına rağmen A K P yine bildiğini okuyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne komisyondan alelacele geçirdikleri gibi genel kurula maden yasasını getiriyorlar. Ve maden yasası bugün itibariyle genel kurulda görüşülmeye başlanacak. Bizler halkın vekilleri olarak, doğanın, yaşamın, memleketin vekilleri olarak, yaşamın vekilleri olarak bu talan yasasına orada da mecliste de hayır diyeceğiz ve var gücümüzle yaşam için mücadele etmeye devam edeceğiz.